Herkese merhaba. Bugün Türk şiirinin en yenilikçi, en ilginç seslerinden birine, İlhan Berk'e ve onun Günaydın Yeryüzü kitabına yakından bakacağız. Bu kitapla Berk, kelimenin tam anlamıyla bütün evrene nasıl selam duruyor, gelin birlikte keşfedelim. Çünkü bu sadece bir kitap değil, adeta bir yaşam manifestosu. İşte o meşhur kitap. 1952 yılında Yeditepe Yayınlarından çıkmış. Şu kapağın sadeliğine ve güzelliğine bir bakın. Başlı başına bir şiir gibi, değil mi? Bence Berk'in doğayla ve varoluşla kurduğu o derin, o samimi bağın ilk işaretini daha bu kapakta görüyoruz. Hadi gelin bu bağın izlerini sürelim. Ve kitap kapağını açar açmaz daha ilk dizesiyle sizi adeta sarsıyor. Yaşamalıyız mutlaka. Bu öyle basit bir temenni değil. Bu, Berk'in kitap boyunca savunacağı, nefes alan her şeye yayılan o coşkulu yaşam arzusunun ta kendisi. Peki, günaydın yeryüzü demek ne anlama geliyor? Berk için bu sadece yeni bir güne uyanmak değil, çok daha fazlası. Şöyle düşünün, en büyük galaksiden en küçük karıncaya kadar var olan her şeye bilinçli bir merhaba demek gibi. Varlığın kendisini kutlamak, onu selamlamak gibi bir şey. Zaten kitabı okumaya başladığınızda çok ilginç bir şey hissediyorsunuz. Aslında böyle ayrı ayrı şiirler okumuyorsunuz da bütün kitap kesintisiz tek bir nehir gibi akıp gidiyor. Bu, Berk'in evren anlayışının şiire yansıması aslında. Her şeyin ama her şeyin birbiriyle görünmez iplerle bağlı olduğunun ilanı.
İşte bu her şeyin birbirine bağlı olması fikri bizi doğrudan Berk şiirinin kalbine, yani onun panteist vizyonuna getiriyor. Panteizm ne demek? En basit haliyle evrenin ruhunu, o ilahi özü her şeyde görmek. Bir su damlasında, bir ağaç dalında, hatta yolda bulduğunuz eski bir madeni parada bütün bir kozmosu bulma sanatı.
Peki, dünyayı bir şairin gözünden görmek tam olarak nasıl bir şey? İşte Berk bize her gün bakıp geçtiğimiz o sıradan şeylerin ardındaki o büyülü gerçekliği gösteriyor. Gelin bunu nasıl yaptığına birkaç örnekle bakalım. Mesela küçücük bir serçeye bakıyor ve diyor ki, yüreğini yarıp baksaydınız bir gökyüzü bulacaktınız eminim. İşte bu. En küçük olanda en büyüğü görmek. Bir kuşun kalbine bütün bir gökyüzünü sığdırmak. Şairin bakışı, şairin dünyası tam da böyle bir şey. Ya da bu defa kendi varlığını doğanın bir parçası olarak hayal ediyor. Ama nasıl? Öyle sessiz, öyle derinden var olmak istiyor ki ondan geriye sadece bir ağacın fısıltısı kalsın. Dün gece demeli, buradan bir nehir geçmiş. Bu ne kadar zarif, ne kadar müthiş bir arzu, değil mi? Burada ise şair adeta bir ağacın bedenine giriyor. Her sabah yeniden doğmanın, dallarından yeniden filizlenmenin o taptaze sevincini duyuyor. Yani onun için her gün kelimenin tam anlamıyla yepyeni bir başlangıç.
Ama sakın Berk'in evreni sadece doğadan ibaret sanmayın. Hayır, o kozmik bakış açısını alıyor ve kamerasını bir anda şehrin en kalabalık sokaklarına, bizlerin yani sıradan insanın o telaşlı dünyasına çeviriyor. Hadi şimdi onunla birlikte bir anlığına Bekirkadı Mahallesi'ne gidelim. O hepimizin aşina olduğu insan manzaralarına bir bakalım.
Gördükleri aslında çok tanıdık şeyler. El ele şarkı söyleyen çocuklar, kapısının önünü süpüren bir kadın, hararetle bir şeyler tartışan üç kişi, karıncalar, kertenkeleler, herkes ve her şey kendi küçük, gündelik ritüeline dalmış durumda. Ama tüm bu insani koşturmacanın ortasında şairin fark ettiği o can alıcı, hatta biraz da trajik bir detay var. Nedir o biliyor musunuz? Kimsenin gökyüzünü gördüğü yoktu. Kimse kafasını kaldırıp yukarı bakmıyordu. Herkes başı önünde kendi dünyasına kilitlenmiş.
İşte bu farkındalık bizi o kozmik dünyadan alıp sokağın sert gerçeklerine indiriyor. Bir odada 10 kişinin birden soluduğunu kimse bilmez derken, o evrensel mucizelerin hemen yanı başında yaşanan yoksulluğu, sıkışmışlığı, insanlık dramını da bize hatırlatıyor.
Peki, tüm bu evrensel ve toplumsal tablonun içinde, şairin şiirlerinde sık sık fısıldadığı, samimiyetle seslendiği o gizemli sen kim olabilir? İşte bu noktada Berk'in şiiri bambaşka, çok daha kişisel bir boyuta ulaşıyor.
İşte o senin kim olduğunu öğreniyoruz. Bu kişi, kitabın adeta duygusal kalbini oluşturan ve Edibe'ye yazılmış şiirlerin ilham kaynağı.
Hani en başta konuştuğumuz, Berk'in bütün evrene yayılan o soyut büyük sevgisi vardı ya. İşte o sevgi burada somut bir bedene bürünüyor. Bütün o kozmik aşk, Edibe'ye duyulan kişisel sevgiye odaklanarak adeta yeryüzüne iniyor.
Bu dizeler her şeyi özetliyor aslında. Edibe artık sadece sevilen bir kadın değil, şairin gözünde ağacın, kuşun, karıncanın, yani tüm yaşamın bağlı olduğu bir merkez, bir eksen haline geliyor.
Ve sonunda hepimizin kendine sorduğu o en temel soruya varıyoruz. Neden yaşıyorum? Şairin cevabı çok net. Edibe'yi düşünmek, onu sevmek, yaşamın kendisini anlamlı kılan şeyin ta kendisi. Aşk, onun için varoluşun nihai açıklaması oluyor.
Kitabın sonlarına doğru gelirken İlhan Berk bu sefer de bir şair olarak kendi görevini, kendi misyonunu tanımlıyor. Onun için sanat, geçici olanı kalıcı kılma, adeta bir ölümsüzlük eylemidir.
Berk, kendini adeta sessizlerin sesi olarak görüyor. Konuşamayan ağaçların, kimsenin fark etmediği o sıradan insanların, durmadan akıp giden nehirlerin sesi. Şairin görevi, tanıklık ettiği her şeyi şiire dökerek onlara bu dünyada ölümsüz bir yer kazandırmak.
Ve bu misyonu adeta bir mühür gibi vurduğu şu unutulmaz dizeyle noktalıyor. Şiire giren her şey zamanın o yıkıcı elinden kurtulur. Şiir, yaşama sunulmuş bir armağan ve belki de, evet, ölümsüzlüğün tek gerçek biçimidir. Peki size bir sorum. Sizce sanat, ölümlülüğe karşı kazanılmış bir zafer olabilir mi?